Corona salgını nedeniyle bizler evimizdeyken
şu an sağlıkları pahasına görev yapmakta olan
hastanede çalışan hekimlerimize, aile hekimlerimize,
hemşirelerimize, eczacılarımıza,
hastane görevlilerine, tüm sağlık çalışanlarına,
emniyet ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına,
hastane çalışanlarına, kargo elemanlarına, kuryelere,
bakkallara, kasaplara, fırıncılara,
gıda toptancılarına, pazarcı esnafımıza, taksicilere ve minibüsçülere, bu zor şartlarda çalışan tüm esnafımıza,
İtfaiyede, temizlik işlerinde, kademede.
Buradan sahada çalışan tüm belediye personeline,
gıda ve temizlik ihtiyaçlarımızı karşılayan çalışanlara,
temel ihtiyaçlarımız için üretime devam eden
tüm işçilerimize, çiftçilerimize.
Şu anda okullar kapalı, sınıflar boş olsa da
eğitimde sınır tanımayan öğretmenlerimize, milli eğitim çalışanlarına,
dünyayla iletişimimizi devamlı kılan
gazetecilere, internet gazetecilerine, radyo ve televizyon çalışanlarına,
kendisi dışarı çıkamadığı için onların alışverişini yapan,
yüreği güzel komşularımıza, yardımsever Keşanlılara,
canla başla çalışan muhtarlarımıza,
yardım etmek için uğraşan odalara, derneklere, sendikalara,
tüm sivil toplum kuruluşlarına,
kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan
memurlara, işçilere, tüm çalışanlara,
evine ekmek götürmek zorunda olan,
günübirlik yaşayabilen,
her gün dışarı çıkıp çalışmak, üretmek zorunda olanlara,
evde çalışmaya devam eden öğrencilere ve velilere,
Vefa organizasyonu çalışanlarına,
çalışmakta olan kişilerin gösterdikleri sabır ve özveri için tüm ailelerine
ve virüsün yayılmaması için evde kalanlara, çalışıp üretmek zorunda olan tüm Keşanlılara sonsuz teşekkürler. Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak yönetim kurulumuz, kadın ve gençlik kollarımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, hatta duruma uygun tüm üyelerimizle sorunu ve derdi olan vatandaşlarımızın dertlerine çare bulmaya, çözemediklerimizi Vefa organizasyonuna yönlendirmeye devam ediyoruz. Unutmayın, bizim için çok değerlisiniz. Sizi çok seviyor ve önemsiyoruz. Lütfen kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın, evde kalın.
Sağlık için evde kal.